Evet, Mudurnu Sulovşehir'den herkese hayırlı günler. Bugün belediye düğün salonundayız. Organizasyon Uğur Böceği gayet güzel hazırlığını yapmış arkadaşlar. Nikahlarınız için, düğünleriniz için Mudurnu Uğur Böceği organizasyon, düğün, kına, nişan, söz, yüz, sünnet, mevlüt gibi organizasyonlarda hizmetinizde gayet güzel bir şekilde. Bugün de nikah var. Nikah bugün hazırlanmış gayet şey olarak Uğur Böceği organizasyonunda 0533 300 241 50 59. Evet, Mudurnu organizasyon gayet güzel. Sandalyeler giyim yapılmış. Bugün de nikah var arkadaşlar. Kimin nikahı var? Bakalım, Zeynep ve Altuğ nikahına hazırlık var. Gayet güzel bir şekilde. Organizasyonlar için Uğur Böceği'ni tercih edebilirsiniz. Hepinize Mudurnu'dan selamlar, sevgiler. YouTube sayfamda abone olmayı da unutmayın. Sabahattin Yaşar. Ferdi Baba'yla resmim var. O abone olursanız videolardan kendinize ait bir video bulabilirsiniz.